Herkese yeniden merhaba. Bu videoda Limit Biyoloji TYT denemelerinin 22.sinin çözümünü yapıyoruz. Başlayalım. 1. Kontraktil koful mekanizması bozulan bir paramesyumda olaylarından hangilerinin görülmesi beklenir? Şimdi kontraktil koful dediğimiz bu organel hücre içine giren fazla suyu dışarı atar. Eğer ki kontraktil koful bozulursa hücrenin içine çok fazla su girer ve bunun sonucunda paramesyum patlar. Hücrenin içine aşırı derecede su girmesi madde oranını azaltacağı için ozmotik basıncı azaltır. Yani 1 doğrudur. Bunun sonucunda aşırı içeri giren su hücreyi patlatacak, yani hemolize uğratacaktır. Bu doğrudur. Ve aşırı su hücredeki turgor basıncını arttıracaktır. Bu da doğrudur. Çünkü turgor basıncı dediğimiz şey suyun çepere yaptığı basınçtır. Bu durumda da cevabımız E olmuş oldu. İkinci sorudayım. Bir besin piramidinde birinci trofik düzeyden üst trofik düzeylere doğru gidildikçe hangisi görülmez? Şimdi şunu piramit olarak düşüneceğiz. Aşağıdan yukarı doğru gidiyoruz. Bu aşamada aktarılan enerji miktarı giderek azalacaktır. Çünkü her beslenme sırasında sadece enerjinin ve maddenin %10'unun aktarımını sağlayabiliyoruz. Üst trofik düzeylere doğru gidildikçe biyolojik birikim artacaktır. Çünkü her beslenmede canlı vücudunda bulunan zehirli madde miktarı katlanarak bir üst trofik düzeye aktarılıyor. Aktarılan biyomas miktarı artar. Bu yanlıştır. Azalır olması gerekiyordu. Çünkü her aşamada bir kayıp söz konusu. Bu yüzden cevabımız C. Ama devam ediyorum. Genellikle üst trofik düzeylerdeki canlılar daha büyük bir yapıya sahiptir. Tabii ki bu bir genelleme. Canlıların üreme hızı ise yukarı doğru gidildikçe azalır. Eğer böyle olmasaydı en altta bulunan canlılar çok hızlı tüketileceği için biyomas üretimi yetmezdi. O yüzden canlı ne kadar çok alt trofik düzeydelerse o canlının üreme hızı da o kadar fazla oluyor. Ve sorumuzun cevabı da bu durumda C olmuş oldu. Üçüncü sorudayım. Yukarıdaki soy ağacında bazı bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiştir. Buna göre kan grubu bilinmeyen numaralandırılmış bireylerden hangisinin kan grubu genotipi kesin olarak bulunur? Şimdi bildiklerimizi önce bir yazmamız gerekiyor. A RH negatif, A boşluk küçük r küçük r diye yazarım. Niye A boşluk diyorum? Çünkü A sıfır da olabilir, A A da olabilir. 0 RH pozitif, 0 0 büyük R boşluk diyorum. Çünkü pozitiflik büyük R büyük R diye de yazılabilir, büyük R küçük R diye de. B RH negatif, B boşluk küçük r küçük r diye yazıyoruz. B 0 da olabilir, BB de olabilir. AB RH pozitif, AB büyük R boşluk diye yazıyoruz. Çünkü büyük R büyük R de olabilir, büyük R küçük R de. B RH pozitifi B boşluk büyük R boşluk diye yazıyoruz. 0 RH negatifi 0 0 küçük r küçük r diye yazıyoruz. B RH pozitifi B boşluk, büyük R boşluk diye yazıyoruz. Şimdi buradan numaralandırılmış bireylerin genotiplerini bulmaya çalışacağız. Şimdi onlara da şöyle 4 tane boşluk çizelim. Oraları doldurmaya çalışacağız aslında. Şimdi 0 RH negatif var. Küçük R'lerin biri anneden, biri babadan gelir. Sıfırların biri anneden, biri babadan gelir. Bu sorularda her zaman çekiniklerden gitmelisiniz. Ancak onlarla boşlukları doldurabiliyoruz. Şimdi burada, şurada bir sıfır daha var. Sıfırların biri anneden, biri babadan gelir. Şurada bir küçük r küçük r var. Küçük r'lerin biri anneden, biri babadan gelir. Aynı şekilde. Bunun dışında şurada bulunan küçük r'li birey bütün çocuklarına mutlaka küçük r yollamak zorundadır. O zaman şurası küçük r oldu. Bunu zaten biliyorduk. O zaman 4'ün şu bölgesi de yine küçük r olmuş oldu. Bunun dışında devam ediyorum. Şuradaki büyük R var bakın gördüğünüz gibi. Bu büyük R anneden gelmiş olamaz. Çünkü annede büyük R yok. O zaman büyük R nereden gelecek? Bir numaralı bireyden gelecek. Bir de gördüğünüz gibi şurada büyük B var. Buradaki büyük B anneden gelemez. Çünkü annede öyle bir şey yok. O zaman B kimden geldi? Bir numaradan. Gördüğünüz gibi bir numarayı B0 büyük R küçük R diye belli ettik. Zaten soru bize neyi soruyor? Kesin olarak bulunmasını istiyor. O zaman biz bir numarayı kesin olarak bulabildiğimiz için cevabımız A olmuş oldu. Dördüncü sorudayım. Yukarıda omurgalılar şubesindeki canlı sınıfları için oluşturulmuş soy ağacı verilmiştir. Soy ağacındaki bilgiler incelendiğinde aşağıdaki sonuçlara ulaşılmaktadır. Soy ağacındaki kıkırdak yapılı iskeletin görülmesi kıkırdaklı balıklara özgüdür. Evet, kıkırdak yapılı iskeletin olduğu özellik bir tek buraya çıkıyor. Soy ağacında kemik yapılı iskelete sahip olunması ise diğer omurgaların hepsine görülmektedir. Evet, kemik yapılı iskeletten sonra bakın hepsi geliyor. Kemikli balıklarda görülen yüzme kesesi sadece kemikli balıklarda görülmektedir. Evet, bakıyoruz yüzme kesesi şurada, sadece burada görüyoruz. Küçük kan dolaşımı ise balıklar hariç diğer omurgaların hepsinde görülmektedir. Evet, küçük kan dolaşımı da şuraya yazmış ve buradan sonra hepsi geliyor. Yani şuradan, şu yazıdan sonra hangileri varsa bu özellik orada var anlamına geliyormuş. Buna göre ABCD özellikleri de canlıların ilgili oldukları sınıflara ait özellikleri olduğuna göre bu özelliklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. A soğuk mevsimlerde kış uykusuna yatma özelliği olabilir. Şimdi A'ya bakıyoruz. A hem amfibi hem de sürüngenler için ortak olacak, kuş ve memelilerde görülmeyecek. Evet, amfibiler ve kuşlar kış uykusuna yatarlar. Kuşlar ve memeliler ise yatmazlar. O zaman bu doğru bir özelliktir. B. B metamorfoz geçirme özelliği olabilir. Evet, biz metamorfozu omurgalılardan sadece amfibilerde görürüz. Evet, bu da doğru olabilir. C.
C. Akciğere bağlı hava keselerine sahip olma özelliği olabilir. Hava kesesini biz sadece kuşlarda görürüz ve evet, C bu kuşlara özgü bir özellik olabilir. D. C. Vücudun tüylerle kaplı olma özelliği olabilir. Tüy sadece kuşlara özeldir. Evet, C aynı zamanda bu da yine olabilir. E. D. Kalbin 4 odacıklı olma özelliği. D'yi sadece memelilerin yanına çizmiş. Oysa ki 4 odacıklı kalbi hem kuşlarda hem de memelilerde görürüz. Yani D'yi burada şurada göstermesi gerekiyordu. O yüzden bu yanlış olmuş oldu ve cevabımız da E olmuş oldu. Beşinci sorudayım. Aşağıda arılarda görülen üreme olayları özetlenmiştir. Bir arı popülasyonunda üreme yeteneğinde olan tek dişi arı kraliçe arıdır. Kraliçe arı yaptığı hücre bölünmeleriyle diğer dişi ve erkek arıların oluşumunu sağlar. Buna göre numaralar ile gösterilen olaylarda mitoz bölünme, mayoz bölünme ve döllenme olayları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi kraliçe arı 2N kromozomlu bir arıdır ve mayoz bölünme yaparak yumurta hücresinin üretimini sağlar. Bu yumurta hücresinin arka arkaya mitoz bölünmeler geçirmesiyle erkek arılar oluşur ve erkek arılar N kromozomludur. Zaten biz bu olaya da partenogenez adını veririz. Ardından bu erkek arılar mitoz bölünmeler yaparak, çünkü N oldukları için mayoz yapamazlar, sperm hücresinin üretimini sağlarlar. Ardından da yumurta hücresi ile sperm hücresinin döllenme yapması sonucuyla da dişi arı, yani ya işçi ya da kraliçe arı 2N kromozomlu bu arının oluşumu sağlanmış olur. Bu durumda burada mitoz bölünme olanlar 2 ve 3 olacaktır. O zaman C, B, A ve E bütün şıkları eledik. Cevap direkt D çıkacak. Mayoz bölünme sadece 1'dir. Döllenme de sadece 4'tür. Bu durumda da cevabımız D olmuş oldu. Son sorudayım. Yağ asitleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bazı karbonları arasında çift bağa sahip olanlar doymamış özelliktedir. Evet, bu doğrudur. Yağ asitlerinin karbonları arası tek bağ varsa doymuş, çift bağ varsa doymamış adını veriyoruz. B. Doymamış yağ asitlerinin endüstriyel yollarla doyurulmasıyla tereyağlar olur. Bu yanlış bir bilgidir. Tereyağlar direkt doymuş yağlardır. Doymamış yağ asitlerinin endüstriyel yollarla doyurulması ile o endüstriyel doymuş yağlar oluşur ve bunlar da margarinlerin oluşumunda görev alırlar. Bu yüzden cevabımız B. Devam ediyorum. Trigliseritlerin çeşitlenmesi yapısındaki yağ asitlerinin çeşidinden kaynaklanır. Evet, bu doğrudur. Çünkü trigliseritlerin yapısında 3 tane yağ asidi bulunur. Bu yağ asitleri değişince farklı bir nötral yağ ya da trigliserit oluşturulmuş olur. Fosfolipitlerin yapısında 2 tane yağ asidi bulunur. Evet, bir gliserole 2 yağ asidi bağlandığında fosfolipit oluşuyor. Bazı yağ asitleri insanlar tarafından üretilememektedir. Evet, bazı yağ asitlerini insanlar dışarıdan hazır almak zorundadırlar.
Ve bu durumda da cevabımız zaten B olarak çıkmıştı. Şimdi gelelim bilgilenelim kısmına. Prokaryot canlılarda biz hiçbir şekilde mitoz ya da mayoz adını verdiğimiz bir hücre bölünmesi göremiyoruz. Prokaryotlarda hücre bölünmesi vardır ama adına mitoz ya da mayoz demiyoruz. Bunun adını ikiye bölünme olarak tanımlıyoruz ve eşeysiz üreme çeşitlerinden de bölünerek üremeye dahil ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle 22. denemenin sonuna gelmiş olduk. Umarım buradaki soruları yapabilmiş ve anlamışsınızdır. 23. denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.